Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü toplantımızın amacı E V E P on altı EVEP yazılımı ile ilgili gaz dağıtım firmalarıyla entegrasyonlarının sağlanması. E, toplantıya Ayhan Bey e, yazılım birimindeki e, gaz dağıtım işleriyle veya mekanik tesisat altyapısını yapan arkadaşımız katılacak, e, şey yapıyor, e, size sunum yapacak. E, konuyla ilgili e, süreçte e, daha ilgili paylaşımı yaptıktan sonra e, soru ve cevaplarınız varsa o konuyla ilgili de ben de size birkaç açıklama yapabilirim. E, Ayhan Hocam, isterseniz söz sizde, başlayabilirsiniz.
Merhabalar herkese. Hoş geldiniz hepiniz. Ee, kendimi tanıtayım. İsmim Ayhan Ateş. Ee, Bursa Enerji Yönetim Biriminde, yazılımın biriminde e, gaz modülünden sorumluyum. Biz bu yola çıkarken E V E P on altı ile başladık. Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı olan okul ve kurumlarda çalışmaları gerçekleştirdik. Bunun akabinde tüm kamu kurumlarını kapsayacak e, yazılıma başladık. Bu kısımda e, doğalgazla ilgili e, çalışmaları ben gerçekleştiriyorum. E, biz burada ne yaptık? Kısaca ben bir bahsedeyim E V E P nokta gov nokta tr'ye. E, ekranımı paylaşıyorum.
Hı hı.
Ekran geldi sanırım, değil mi?
Evet.
E, E V E P nokta gov nokta tr yazılımında <clears throat> gaz modülüyle ilgili yapmış olduğumuz çalışmalardan tekrardan kısaca bir bahsedelim. Ee, soldaki menüler yapmış olduğumuz çalışmalar. Ee, ilk etapta abonelikle ilgili olan işlemleri gerçekleştirdik. Gaz abone ekleme sayfamız var. Ee, gaz abonelerin eklenebilmesi için öncelikle e, sistemimize kurumların eklenmiş olması gerekiyor. Ee, ilgili kurumlar eklendikten sonra e, sayfamızda okulları şu şekilde ya da kurumları şu şekilde aratarak e, ilgili kuruma ulaşacağız. E, gaz firmalarının da yine daha önceden e, sistemimizde eklenmiş olması gerekiyor. Hangi gaz e, firmasına ait bir abonelikse onu belirleyeceğiz. E, hemen alt kısmında e, abone türlerine ait parametreler var. Abone numarası, tesisat numarası, sözleşme hesap numarası.
E, gaz abone türleri yine sistemimizde eklenmiş durumda. Bunlardan ilgili olanı seçiyoruz. E, vergi numaraları, saymanlıklarla ilgili yine çalışmalar yaptık. Bu saymanlıkların da yine e, eklenmiş olması gerekiyor. O S O S ile ilgili eğer o aboneliğe ait O S O S varsa burada e, işaretleyerek, e, kaydet diyerek aboneliği sistemimize dahil ediyoruz. E, gaz firmalarını biz kendimiz ekliyoruz. E, ilgili gaz dağıtım firmalarını e, bu sayfadan ekleyeceğiz. E, girmiş olduğum aboneliği ben nereden göreceğim? E, gaz abonelikleri kısmında <clears throat> il ve ilçe seçerek e, filtreleyebiliyorum, süzebiliyorum aboneliklerimi. Sonuçları getir dediğim zaman e, il ve ilçe bazlı olarak abonelikleri karşımda görebiliyorum. Bu aboneliklere ait e, faturalara ulaşmak istiyorsam yine bu sayfadan e, ilgili kurumun faturalarına ulaşabilirim. Bizim sistemimizde e, <clears throat> Bursa Gaz'a ait olan e, veriler var. Yani biz e, entegrasyonumuzu Bursa Gaz'la gerçekleştirdik. E, Bursa Gaz'ın bize hazırlamış olduğu e, fatura ve O S O S web servislerini kullanarak e, kendi sistemimize dahil ettik buradaki bilgileri. Buradan erişebiliyoruz. E, bunun dışında neler yaptık? Gaz e, sayaçlarla ilgili çalışmalar gerçekleştirdik. Sayaç, sayaç tiplerini ve sayaç türlerini e, buradan belirleyebiliyoruz. Bu bize nerede lazım olacak? E, sayaçları e, veri girişinde lazım olacak. Saymanlıklarla ilgili çalışmalar gerçekleştirdik. E, faturalarla ilgili işlemleri gerçekleştirdik. E, biz e, kurumlara ait olan faturalara da buradan erişebiliyoruz. E, kurum e, ismini sorgulayarak öncelikle aboneliklerine, e, bu kurumun beş tane farklı aboneliği varmış. E, öncelikle bu aboneliklere ve bu abonelikler üzerinden de e, faturalarına ulaşma imkanımız var sistem üzerinde. E, daha sonra ne yaptık, ne hangi çalışmaları yaptık? Raporlarla ilgili çalışmalar yaptık. E, dönem ay raporu, e, işte gecikme bedelleri, gaz tüketim raporları vesaire çalışmaları gerçekleştirdik. E, <clears throat> hangi dönemde, e, hangi yıl ve e, e, aya ait olan sonuçları getirebiliyoruz. Faturaları görebiliyoruz yine burada. E, bizim için önemli bir konu O S O S.
Saatlik veriler kısmı. E, bunlarla ilgili yine yapmış olduğumuz çalışmalar var. Bursa Gaz özelinde. E, ben O S O S'a ait verileri e, buradan çekiyorum. Ya da e, hangi kurumun hangi aboneliğinde ne var onu yine buradan takip edebiliyorum. E, Ekim ayı içerisinde herhangi bir tüketim gözükmüyor. E, tüketimin daha yoğun, daha çok olduğu dönemlere bakacak olursak e, Şubat ayına bir göz atalım bu abone için. E, soldaki satırlar o ay içerisinde bulunan gün gün e, tarihleri veriyor bize. E, sütunlar da e, gün içerisindeki saat dilimlerini veriyor. E, hangi saatte ne kadarlık tüketim var içerisinde yazıyor. İşte e, bir Şubat iki bin yirmi ikide saat yedide on metreküplük bir tüketim olmuş. Saat sekizde de aynı şekilde. E, gün boyu bu şekilde devam etmiş. E, renklendirme gerçekleştirdik. Az tüketimden çok tüketime doğru e, açık renkten koyuya doğru gidiyor. E, zaten e, görünüşten de anlaşılabiliyor bu. Yani ne kadar çok tüketirse e, renklendirme o şekilde o kadar koyu oluyor. E, mesai içi, mesai dışı tüketimlerle ilgili e, yapmış olduğumuz çalışmalar yine burada gözüküyor. E, o tarih içerisinde, o gün içerisinde kaç metreküp e, mesai içi, kaç metreküp mesai dışı tüketimleri görebiliyoruz. Ya da en alt kısmında e, o ay içerisinde ne kadarlık metreküp e, mesai içinde, ne kadarlık bir metreküp mesai dışarısında tük- tüketilmiş. E, bunu, bu, bu verilere e, bu sayfadan e, erişme imkanımız var. E, yani fatura, gaz faturaları ve e, O S O S'larla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalar bu şekilde e, Bursa Gaz özelinde. Bunun dışında e, diğer gaz dağıtım firmalarıyla ilgili yapacağımız e, entegrasyondan da kısaca bir bahsetmek istiyorum. Ekran geldi herhalde, değil mi?
Evet.
E, entegrasyonu gerçekleştirebilmek için öncelikle
Ayhan Hocam tek sayfa yapar mısın onu?
Biraz büyük olsun.
böyle okunuyor herhalde, değil mi?
Evet.
E, entegrasyonu gerçekleştireceğimiz e, firmalara öncelikle bizim kullanıcı adı ve şifre tanımlamamız gerekiyor. E, bu kullanıcı adı ve şifrelerle birlikte e, bizim hazırlamış olduğumuz endpointlere istekler gerçekleştirerek e, çalışacak olan bir servis burası. İlk etapta e, <clears throat> güvenlik amaçlı bir token oluşturulması gerekiyor. E, token'ın oluşturulabilmesi için dediğim gibi kullanıcı ve şifre kullanılacak. Bu kullanıcı ve şifre e, şuradaki endpoint ile beraber e, Postman aracılığıyla post edildiğinde bir token bize geri dönecek. Şurada e, gözüküyor.
resimde. Bu token'la beraber e, bizim sunucularımıza veri yazma işlemi gerçekleştirilecek. E, nasıl olacak bu işlem? E, ben e, gaz faturaları için e, iki farklı yöntem belirledim. Birisi e, tek tek fatura ekleme şeklinde, diğeri de liste e, şeklinde eklenerek. E, bu işlemi e, burada belirtilen endpointlerle gerçekleştirilecek. E, tabii az önce elde etmiş olduğumuz token'ı burada kullanmamız gerekiyor. Postman aracılığında e, authorization kısmı var. Authorization'da e, bearer token tipinde e, seçerek elde ettiğimiz token'ı buradaki ilgili yere yapıştıracak ve e, verinin gönderileceği body kısmı var. E, body kısmında da ne olacak? E, faturanın içeriği olacak aslında. E, faturanın detaylarına bakacak olursak şunlar faturada bizim e, kendi veri tabanımıza kaydedilmesini istediğimiz veriler bunlar. Aboneye ait bilgiler olacak. E, abone numarası, tesisat numarası, sözleşme hesap numarası. E, işte endeks bilgileri, düzeltilmiş tüketim, düzeltme katsayısı vesaire faturaya ait bilgiler e, talep ediyoruz biz burada. E, <clears throat> yukarıdaki endpoint'e geri dönecek olursak e, body kısmına bunları gönderecek ve e, gönder dediği takdirde e, başarılı sonuçta şu şekilde bir ekran karşısına çıkacak. Count bir success true mesaj başarılı şeklinde e, bir sonuç dönmesi gerekiyor. E, ikinci yöntem faturaların tek tek değil de liste şeklinde gönderilmesi. E, yine <clears throat> kullanılacak olan endpoint bu şekilde olacak. Bir tek sonu değişiyor. Fatura list olacak. Fatura tek değil, fatura list. E, veri e, body kısmına gönderilirken e, JSON veri formatında bize gönderilmesi gerekiyor. E, fatura bilgilerini köşeli parantez içerisinde her bir fatura için e, süslü parantezlerle kullanarak fatura bilgilerini içerisine yazacak ve e, her fatura için e, ayrımı burada virgülle gerçekleştirecek. Yine e, veri bu şekilde gönderdi, gönderdiğinde e, <clears throat> başarılı bir sonuç döndüğünde burada kaç tane veri gönderdiyse, atıyorum işte e, bir kere de on tane fatura gönderdiyse burada on yazacak. Yine success true e, mesaj başarılı şeklinde e, dönüş yapacak. Sistem bu şekilde çalışıyor.
Benim e, entegrasyonla ilgili bahsedeceğim konularda bu şekilde. Varsa sormak istediğiniz bir soru alabilirim.
Evet arkadaşlar, e, dağıtım firmasındaki e, katılımcılarla ilgili e, söz almak isteyen, e, gerçi tekrar yeni bir toplantı daha yapabiliriz ama biz bunları resmi yazıyla zaten sizinle paylaşacağız. Fatura girişiyle ilgili Excel alış göndereceğiz. Onları da göndereceğiz. Daha sonra sizden e, Ayhan Bey e, cep telefonunu söyler. E, zaten benim de cep telefonumda biliyorsunuz. Olmazsa bir e, mekanik, bizim gaz dağıtım firmaları diye bir grubumuz var. E, bizimle iletişime geçildiği andan itibaren o gruba ekleriz. Tüm Türkiye'deki süreci aynı anda koordineli bir şekilde yürütürüz. E, evet, e, düşüncelerinizi ve görüşlerinizi almamızda bir problem var mı? Özellikle Aksa var, Toros Gaz var, Diyar Gaz var, Enerya var. Aksa ile bir görüşme Serdar Beylerle beraber e, neresiydi? Şey, bizim Kemalpaşa Susurluk Balıkesir. İşte bu bölgedeki e, Ovagaz'la görüştük. Aksa Ovagaz'la. E, hatta Aksa Gaz'ın genel müdürlükteki e, e, bu işlemden sorumlu bilgi işlem müdürüyle de görüştük. E, konudan bilgileri var. E, veya sizin e, bağlı bulunduğunuz daire veya çalıştığınız şey dağıtım firmasıyla görüşmemiz gereken süreçle ilgili e, nasıl bir süreç izleyebiliriz? Valilikler zaten bu konuda bize bir yetkilendirme yazısı verdi. Biz sizden bu konuyla ilgili talebimizi sunduk. E, süreci nasıl hızlı bir şekilde ilerletebiliriz? Neler yapabiliriz? E, görüşlerinizi alabilir miyiz? E, pe- peki e, sanırım Enerya'dan e, görüşmüştüm. E, Aydın'da O S O S uzaktan okuma sisteminin kurulması ile ilgili bir çalışma başlatmışlar. Ee, bizim kamu kurumlarımızdan, özellikle kuruluşlardan bu konuyla ilgili bir talepleri vardı. Ee, diğer illerimizde de O S O S'la ilgili bir çalışma var mı? Benim sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor hocam.
Sesin geliyor.
Geliyor Levent Hocam.
Sesin geliyor Levent Hocam.
Gaz firmalarında Aksa Bilecik ile görüşmemiz mümkün mü? Aksa Bilecik Bolu gaz dağıtım firması.
Levent Bey merhaba, Toros Gaz. E, ismim İrem.
Ha, Toros, buyurun.
E, biz toplantıya çok geç katıldık. Linkte bir problem yaşadık bağlanma konusunda. E, kayıtları izledikten sonra e, size sorularımızı o şekilde yöneltmemiz gerekecek. Yani son iki dakikadır, üç dakikadır toplantıdayız.
Ee,
Hı hı. Yani e, paylaşım yapacaksınız değil mi toplantıdan sonra?
tamam. Tabii tabii YouTube'da YouTube kanalında bir paylaşım olacak gene aynı şekilde.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Diğer gaz dağıtım firmalarından Enerya'dan e, görüşebileceğimiz kişi var mı? E, şu anda zaten Selma Hanım, Selma Hanım, Enerya Konya.
Merhabalar, herkese saygıyla selamlıyorum. Emeğinize sağlık e, öncelikle. Baştan itibaren çok e, dikkatli izleyemedik. Dediğim gibi geç bağlandık. E, ancak e, şöyle bir durum var. Şimdi tam olarak dağıtım şirketlerinden ne beklendiğine dair e, o kısmı anlayamadık. Yapılacak olan işlemler e, tamam. İzlemeye dair, tüketim e, takibine, enerji verimliliğine dair e, uzaktan tüketim izlenmek isteniyor. Zaten normalde mevzuat kapsamında e, bir korektör montajıyla bu mümkün. üç yüz binin üstü, üç yüz milibarın üzerindeki müşterilerde. E, şimdi tam olarak dağıtım şirketinin burada rolü ne olacak? O kısmı tam anlayamadım açıkçası.
Şimdi bizim burada talebimiz şu, daha doğrusu valiliklerin talebi şu. <clears throat> Biz e, kamu kurumlarımızın enerji tüketim bedellerini, enerji tüketimlerini bir tek bir sistem üzerinden takip etmek istiyoruz. Bu da Enerji Bakanlığı ile beraber yapılan bir proje. Kalkınma Ajansı ile, Bursa Kalkınma Ajansı ile yapılan bir proje. Proje kapsamında biz elektrik, su, doğalgaz e, dağıtım firmalarından e, web servisler aracılığıyla fatura bilgileri, abone bilgileri, tüketim bilgileri ve sayaç otomasyonu varsa sayaç otomasyonu ile ilgili de ayrıntılı tüketim bilgilerini e, talep ediyoruz. E, buradaki bu toplantının amacı da ilgili kırk üç ildeki e, sürece ta- giren ve Bursa Valiliği ile iletişime geçen ve Bursa Valiliği ile işbirliği içerisine giren kamu kurumlarının e, sizdeki aboneleriyle ilgili verilerini talep ediyoruz. Dağıtım firmaları zaten şey, e, valilikler bu konuda bize yetki verdi, yetkilendirildik. E, süreçle ilgili sizden verileri alabilmemiz için ve ilgili valilikle ilgili verileri paylaşabilmemiz için. Bizim bir yazılımımız var. Bu yazılım kamu yazılımı, devlete ait bir yazılım. Ve bu yazılımda ilgili dağıtım bölgesindeki ilgili e, valilikteki ilgili kullanıcının bilgileri sadece ilgili kullanıcıyla paylaşılıyor. E, valiliğe bağlı olan tüm kamu kurumlarını valilikler görüyor. E, kaymakamlıklara bağlı olanlar kaymakamlıklara veya herhangi bir Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı ilçeye, okul okula tamamen e, böyle oluşturulan bir altyapı sistemi. E, süreçte sizden talep ettiğimiz şey şu, e, Ayhan Bey'in anlatmış olduğu bu yazılıma verinin aktarabilmesi için hazırlamış olduğumuz entegrasyon web A P I'lerinin e, cevaplanması ve e, ilgili ildeki dağıtım firması ile enerji yöneticisi, görevlendirilen enerji yöneticisi arkadaşın koordineli bir şekilde çalışabilmesi için bu yazılımın aktif hale getirmek.
Anlaşıldı. Teşekkür ederim.
Biz bunu Bursa'da yapıyoruz. Ee, elektrikte de yapıyoruz, suda da yapıyoruz, doğalgazda da yapıyoruz. Ee, suda farklı illerde de yapıyoruz. Elektrikte zaten dört bölgenin verilerini çekiyoruz. Ee, gazda da aynı şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Bu hem ilgili dağıtım firması için de e, faydalı, hem kamu kurumu için de faydalı. Faturaların düzenli ödenip ödenmediğinin takibi, e, sistem üzerinden e, tüketim verilerinin incelenerek ilgili kurumdaki enerjiyle ilgili yapılacak olan çalışmaların planlanması. Bir de bakanlığın istemiş olduğu veri tabanına göre anlık olarak tüm Türkiye'deki enerjinin tüketim sürecinin ve süreçlerinin hesaplanması konusunda önemli bir çalışma. Projenin zaten ayaklarından biri Enerji Bakanlığı, birisi İçişleri Bakanlığı. Projeyi yürüten, yapan ekip Bursa Valiliği Enerji Yönetim Birimi ve Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü. E, şu andaki davetlerimiz de zaten e, bu illerdeki görevli enerji yöneticileri ve e, sizin de size de yetkilendirilen bizim gibi daha şeyler, kurumlar.
Peki e, çalışma kapsamı ilk etapta nasıl olacak? Yani tüm kuruluşlar için e, mi başlayacak yoksa bir pilot bölge seçilecek mi? Konya için soruyorum.
Konya için şöyle söyleyeyim. Konya Valiliğine bağlı olan e, kamu e, mevzuat gereği de enerji yönetim birimi olarak sorumluluğumuzdaki kamu kurum kuruluşları, yerel yönetimler, üniversiteler. Zaten başka bir şey kalmadı.
Evet, çoğu kurum kapsıyor o zaman. Teşekkürler.
Yani zaten burada abonelik birden sonra sonsuz çok da önemli değil biliyorsunuz. Bursa'da yedi bin iki yüz tane kamu kurumumuz var. Hepsi sisteme dahil. Ee, burada saymanlık modeli dediğimiz model var. Ee, sizde nasıl bir model olduğunu bilmiyoruz ki. O durumda zaten yazılımcı arkadaşlarımızın beraber çalışması gerekiyor. Ayhan Bey zaten bu işin başında. Ee, biz de her bölgenin ve her ilçenin kendi ayrı bir çalışması var. Ama ya vermiş olduğumuz size web entegrasyon A P I'leri e, bu konuda esnek. E, siz zaten veriyi bizim süreçte paylaşacaksınız. Biz de o verileri alacağız. İlgili kurumdaki kamu personeliyle paylaşacağız. E, tamamen e, K V K'ya göre uygun hazırlanmış bir altyapı. Verilerin hepsi zaten İçişleri Bakanlığı adına serverlarda bulunmakta. E, aynı veri Enerji Bakanlığı'yla da direkt paylaşılmakta. Bir de ilgili kurumların kendi genel müdürlükleri ve bakanlıklarıyla paylaşılmakta. Yetkilendirildikleri takdirde.
Biz de toplantı sonrasında e, bu bilgileri I T grubumuza aktarırız. Onlar da e, programla ilgili, entegrasyonla ilgili yapmaları gerekenlere bakarlar. Süreçte biz de elimizden geleni hızlı şekilde e, sağlarız.
Teşekkür ederim. Çünkü Konya Valiliğinde de enerji yöneticisi arkadaşlarımız var. Sizin direkt valilik enerji yöneticisindeki bizim ekip arkadaşlarımızla beraber e, bir iletişime geçerseniz biz zaten resmi olarak talep yazılarını yazacağız size de diğer e, valiliklere de. E, daha sonra iletişim bilgilerinizi talep edeceğiz. İlgili kimse sizdeki bu I T'deki görevli arkadaşlar. Onlar süreci beraber ilerletecekler. E, sonuçta da ara Ocak ayındaki enerji verimliliği haftasında da yapacağımız bu çalışmayı da, da sizi de e, Konya'yı da davet edeceğiz e, ve süreci başlatacağız. Enerji Bakanlığı adına. Biz şu anda bu projede koordinatör olarak görevli olduğumuz için tüm süreçte tüm illerde seksen bir ilin enerji yönetim biriminin altyapısının kurulmasında Bursa Valiliği gerçekleştiriliyor. Bu yazılımda Enerji Bakanlığı ile beraber hazırlamış olduğumuz bir proje kapsamında. Hatta belki Konya'dan dün aradılar. Konya'daki ajansın da böyle bir çalışmaya başlatması gibi bir niyeti varmış. Belki orada da e, ajansla beraber sizinle orada farklı bir dalda da çalışabiliriz.
Tamamdır Levent Bey, teşekkürler bilgiler için.
Evet arkadaşlar, başka söz almak isteyen birileri var mı? Aramızda ekip arkadaşlarımızla. Şimdi e, sizden talebimiz zaten gruba da yazacağız arkadaşlar. E, ilgili dağıtım firmalarından I T birimlerinde bizim ekiple çalışacak olan personellerin e, iletişim bilgilerini isteyeceğiz. E, ve bir grup oluşturacağız. Ve bu grupta da e, tüm Türkiye'deki süreci beraber e, koordinasyonunu sağlamış olacağız. Tuncay Hocam, e, söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı?
Bir özet geçeyim hocam e, kapanıştan önce.
Tamam, tamam.
<clears throat> E, merhabalar, Tuncay ben. E, e, E V E P'in yazılım biriminde görev alıyorum. E, doğalgazla ilgili dün de suyla ilgili sunumumuz vardı. Katılanlar var biliyorsunuz. Doğalgazla ilgili de aynı şekilde bizim sistemimiz, A P I'lerimiz hazır, bağlantı hazır. Aslında tek iş artık entegrasyonu ve veriye kalıyor. Veri geldiği anda e, veri gelen iller direkt yazılımdan ücretsiz bir şekilde faydalanmış olacaklar. E, bu çok aslında talep gören ve istenen bir şey. E, böyle bir nimet varken bundan faydalanmamak bence çok saçma olur. E, dediğimiz gibi bu entegrasyonlar tamamlandığı anda hem kurumlar, hem üst kurumlar, hem e, gazı kullanan kurumlar hepsi geçmiş tüketim şeylerini, e, faturalarını, ödenip ödenmediğini. E, şimdi biz bu, bu yazılım sayesinde çok şeyi de e, firmalar açısından düşündüğümüzde, örneğin doğalgaz dağıtım firmaları açısından düşünelim bu faydasını. E, ödemeler çok daha düzenli. Geçmişe dönük tüm ödemeleri bir anda temizledik mesela. üç ay, beş ay, sekiz ay ödenmeyen faturalar vardı. Yazılıma dahil ettiğim, ettiğimizde direkt zaten birincisi kurum bilinçleniyor. İkincisi orada görüyor, verileri görüyor. Ödemediği faturaları görüyor. Bu şekilde de ve ödemeler çok daha düzenli oluyor. Çünkü ödenmeyen faturaları biz e, uyarıyoruz kurumları. Gerek yazılımsal, gerek mail yoluyla.
E, kurum açısından önemi de e, hiçbir şekilde ne kağıt fatura saklama derdi var, ne e, acaba şu faturamı ödemiş miydim, ödememiş miydim gibi derdi yok. Ve de tüketimlerini düzenli bir şekilde görüyor. E, faydası büyük. İnşallah e, dahil olan iller bunun da faydasını görür entegrasyondan sonra. Umarım hayırlısı olur. Bu şekilde benim söyleyeceklerim. <clears throat>
Evet, teşekkür ederim Ayhan Hocam. Şey, Tuncay Hocam. Ayhan Hocam, var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ee, yani <clears throat> anlatımlarımızı yaptık, sunumlarımızı gerçekleştirdik. Varsa sorulması gereken soru ya da öğrenilmesi gereken bir şey varsa yardımcı olabiliriz.
Evet, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Süreç zaten resmi yazı süreciyle devam edecek. Ee, konuyla ilgili de bizden bilgi almak istediğiniz zaman, zaman telefonlarımız her zaman açık. Hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunarım. İyi çalışmalar.